Günaydın arkadaşlar. Kendi ürettiğimiz zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz zeytinlerimizden çıkartıyor arkadaşlar artıklar. Arkadaşlar artık yiyecek oldu maşallah. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok. G D O hormon hiç yok. Maydanoz da su da yok. Su yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Az sonra maydanoz biçmeye gideceğim inşallah, kahvaltımı yapayım da. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kâr var. Bir de bundan limon sıkayım. Zeytinyağı dökeyim, tamamlamış. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal zeytinimiz arkadaşlar. Bir de zeytinyağı dökeyim. Bu da zeytinyağı da arkadaşlar. Bu zeytinlerin yağından, bizim doğal ürettiğimiz zeytinlerin yağından. Tamamen doğal. <coughs> Zeytine zeytinyağı oldu mu süper oluyor arkadaşlar. Bir de üstüne limon, pul biber, tamam bunun işi. Bandır bandır ye. Yumurtamız da pişiyor. Çay da pişiyor. Tamam iş. İlaç da yok, gübre de yok. Limon nerede ola? Limon da buradaymış arkadaşlar. Limonu da sıktık mı tamammış. Gitme gel. Limonu da sıktık mı? Şöyle telefonu şöyle koyayım, şöyle yere koyayım bir daha.
Süper oluyor arkadaşlar ya. Böyle limon, zeytinyağı, zeytin süper. Bir de biber attık mı üstüne tamam. Toz biber.